Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KripTrade borsasının düzenlemiş olduğu airdrop etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Bu airdrop'a katılarak 1000 liraya kadar bir ödül kazanabiliyoruz arkadaşlar. Etkinliğimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanalımda videosunu çektiğim bazı airdroplar var ve bunlar hala devam ediyorlar. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Rain borsasının, Bitoasis TR ve KuCoin borsasının düzenlemiş olduğu airdroplar hala devam ediyor. Katılmayı düşünen arkadaşlar kanalımdan bu videolara ulaşarak airdroplara kolaylıkla katılabilirler arkadaşlar. Ayrıca bu tarz airdroplardan anında haberdar olmak için yeni bir Telegram kanalı oluşturdum. Oraya da katılarak airdroplardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz şimdi etkinliğimizin ayrıntılarına geçelim. Arkadaşlar, KripTrade borsası yeni bir borsa, bir airdrop etkinliği düzenliyor. Ödülleri kazanan arkadaşlarımız da oldu. Ödüller her gece saat 3'te yatıyor arkadaşlar. Yapmamız gereken görevlerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak üye olma ödülümüz var. Kayıt olan ve gerekli tüm belgeleri sağlayarak hesap doğrulama adımlarını gerçekleştiren her kişiye 20 TL değerinde USDT ödülü veriyor arkadaşlar. Borsaya kayıt olduktan sonra KYC işlemlerini gerçekleştiriyoruz ve 20 TL değerinde bir ödülümüzü kazanıyoruz. Ardından para yatırma ödülü var arkadaşlar. 250 lira ve üzerinde bir para yatırdıktan sonra da 30 lira kazanabiliyoruz. Daha sonrasında da bu yatırdığımız parayla 1000 liralık bir işlem hacmine ulaşırsak da 50 lira daha kazanabiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz 10.000 liralık hacime de ulaşarak 100 lira daha kazanabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyor. Ancak ben şahsen şu anda 1000 liralık hacim kısmını yapmayı düşünüyorum. Ayrıca bunun dışında referans ödülü var arkadaşlar. Kampanya koşullarını sağlayan her arkadaşımız için de 20 TL değerinde USDT kazanmaya devam edeceğiz. Kampanya koşulları derken ilk 2 veya 3 görev olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu görevleri yerine getiren her referansımız için de 20 lira kazanmış olacağız arkadaşlar. Evet, dediğim gibi hesap doğrulamasını yapması gerekiyor. Tek seferde 250 lira yatırması gerekiyor. Üçüncü göreve gerek yokmuş 1000 liralık hacime ama onu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 1000 liralık hacim yapmak çok zor bir şey değil. 250 lira ve üzerinde bir ücret yatıracağız zaten. İki kere al sat yaptığımız takdirde 1000 liralık hacmi kolaylıkla oluşturmuş olacağız. Ödüller her gece saat 3'te yatıyor. Etkinliğin ayrıntıları bu şekilde arkadaşlar ve referans ödülünden maksimum 30 kişiye kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Yani maksimum 600 liralık bir ödül kazanabiliyorsunuz referanstan. Parayı çekebilmeniz için de minimum 1 lira değerinde bir para göndermiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben sadece kimlik doğrulamasını yapıp 20 lira kazanayım diyen arkadaşlar varsa en az 1 lira göndermeniz gerekiyor banka hesabından. Şimdi ben açıklama kısmına referans linkimi bırakacağım. Oraya tıkladığınız takdirde size bu şekilde bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Adınızı, soyadınızı ve e-mail adresinizi giriyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Bir şifre oluşturuyorsunuz. Ardından SMS kodu alıyorsunuz. SMS kodunuzu yazıp buradaki bilgileri onaylayıp kolaylıkla üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra hesaba giriş yapmamız gereken bir diğer görev hesabımızı onaylamak arkadaşlar. Hesap kısmına geliyoruz. KripTrade'in kendi sayfasında detaylı bir şekilde anlatmışlar. Zaten kolay işlemler, adınızı, soyadınızı vesaire gerekli bilgileri istiyor.
Bunun dışında bir ikametgah belgesi istiyor arkadaşlar. Önlü arkalı kimliğinizin fotoğrafını ve bir selfie'nizi istiyor. Bu videonun ben linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Dileyen arkadaşlar buradan izleyerek de kolaylıkla bu işlemleri yerine getirebilirler. Burada yer alan ilk görevimizi yaptık arkadaşlar ve 20 TL'lik bir ödül kazandık. İkinci görevimiz ise 250 TL ve üzerinde para yatırmak. Para yatırma kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Akbank hesabınızla 7/24 transfer yapabiliyorsunuz. Ayrıca diğer banka hesaplarıyla da EFT saatleri içerisinde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Parayı buradan bu şekilde gönderdiğinizi varsayıyorum arkadaşlar IBAN numarasına. Daha sonra bu parayla trade işlemi yapmamız gerekiyor. Toplamda 1000 liralık hacim oluşturmamız gerekiyor. Buradan borsaya geliyorsunuz ve Tron'u seçmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Daha düşük fee ücretine sahip Tron'u seçiyorsunuz ve sayfayı biraz aşağı kaydırıp bakiyenizle Tron satın alıyorsunuz. Ardından satıyorsunuz. Tekrar alıp satıyorsunuz. 250 lira üzerinde bir para yatırdığınız için toplam 1000 liralık hacimi iki kere al sat yaptığınız takdirde sağlamış oluyorsunuz. Ben şahsen buraya kadar kısmı yapmayı düşünüyorum. Ve son olarak da referanstan para kazanmak isteyen arkadaşlarımız için hesap kısmına geliyorsunuz. Burada referanslarım kısmı var. Kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşarak referanstan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca daha hızlı bir şekilde haberdar olmak isterseniz de Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.